Merhabalar Yay burcu arkadaşlarım, Yay burcu dostlarım. Mayıs ayı açılımı için buradayız. Bu döngüde, bu açılım döngüsünde tüm burçlarda ve dahi sizde de böyle olacak. Kariyer ve genel e, açılımı bir arada yapmak istedim. Çünkü kariyer yaşamımız da önemli. Kariyerde yaşamımız da olmazsa olmaz bir alan. O sebeple bu şekilde devam ediyoruz bu döngüde. Şimdi e, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Dönem dönem yani aylık burç yorumlarınızı beklemeye gerek kalmaksızın belirli cevaplara ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. E, öyle olduğunda lütfen kanalımın video arşivindeki zamansız okuma videolarına da bir göz atın. Ee, orada da sezgisel olarak aralarından bazılarını seçtiğiniz takdirde kolektifte ne zaman karşınıza çıkarlarsa geçerliliği olan videolardır, mesajlardır. Bunu da hatırlattıktan sonra takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım açıklama kısmında olacak. Bugün burada bir e, tadilat gibi bir şey var arkadaşlar ama e, sizi bekletmek istemedim. E, işte kaldırım, maldırım, su vesaire bir şeylerle uğraşıyor adamcağızlar dışarıda. E, hafta sonu da kaydınızı yapamadım. O yüzden bana odaklanın lütfen. Umuyorum ki çok çılgınca girmiyordur kayda gürültü. E, şimdi kolektifte olabilecek en güçlü ve şifalı mesaj için. Yay burcu kolektifte olabilecek en güçlü ve şifalı mesaj için meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden destek istiyorum ve enerjileri sırasıyla alalım. Ondan sonra beraber değerlendirelim. Kartlar çok kalın. Bazen e, iki kart mı acaba diye şüpheye düşüyorum ama tek kartmış. Ama bu iki mesela. Ama ikisini birlikte alalım arkadaşlar. İkisini birlikte alalım. İki ise iki geri konulmaz. Şöyle biraz bu tarafa alalım.
Bir de baş meleklerin gücünden destek alalım. Senkronizasyona bakar mısınız arkadaşlar? Bambaşka deste iki aynı kart yaptıkları rehberliği çok seviyorum. Böyle olduğunda, senkronizasyon olduğunda mesaj iki kat güçleniyor, iki kat doğrulama oluyor. Bilginiz olsun. Harika. Şimdi <clears throat> sırasıyla başlayalım. Şimdi genel enerjiler söz konusu olduğunda arkadaşlar burası tüm alanları kapsar yaşamınızda. İlişkileriniz, e, tüm ilişkileriniz, tüm kategorilerde ilişkileriniz, projeleriniz, kariyeriniz, yetenekleriniz, iç dünyanız, dış dünyanız, aklınıza gelebilecek her türlü alanı kapsar genel enerjiler. Şimdi burada korkular bölümünde belirli tohumlar ekmiş olma ihtimaliniz yüksek. Burada illa kariyer olarak düşünmüyoruz çünkü genel enerjilere bakıyoruz. Yaşamda herhangi bir alanda, işte ilişkilerinizde, bahsettiğim tüm alanlarda belirli tohumlar ekmiş olma ihtimaliniz yüksek. Bunların bolluk bereketiyle, gücüyle, tüm ihtişamıyla açığa çıkamayacak mı acaba falan gibi bir korku var burada. Yani belirli emekler sarf ettim. Ee, yani umudu yitirme korkusu ya da gerekli çabayı ortaya koyamamış olma korkusu. Yani burada tezahür bir şeylerin iyi anlamda tezahür edemeyeceğine e, geliştirilmiş tabii ki manasız e, bir korku. Çünkü gerekli iyi karmayla, iyi bir yürekle gerekli adımları attığınız ölçüde istediğiniz tüm güzel sonuçları kendinize çekebilirsiniz. Ödüllendirilmeniz an meselesidir. O yüzden ama manasız bir korku. Burada da bunu destekleyen bir korku var. Burada da refaha ulaşamama korkusu. Yani burada birey karar vermiştir, yola çıkmıştır, belirli adımlar atmıştır ve nihayetinde burada rahat bir nefes alır. Burada bir özgürleşme ve rahatlama yaşanır. Bir nebze olsun kendini daha güvende hissediyordur ve artık e, bolluk, bereketin, güzelliklerin, fırsatların kendisine doğru geldiğini görüyordur. Bolluk, bereket her zaman söylüyorum sadece para pul değildir. İlk kez izleyenler için bolluk, bereket yaşamdaki tüm güzelliklerdir, tüm tatlı fırsatlardır.
İç huzurudur, dengedir, özgürlüktür, sağlıklı bir güçtür, beden sağlığıdır, ruh sağlığıdır, zihin sağlığıdır. Nihayetinde bunların tamamını içerir. Dedim ya, burası genel enerjiler. Böyle bir e, fırsatlara açılamama, fırsatların size doğru geleceğini görememe korkusu gibi, yine söylüyorum, manasızdır. Korkularımız biz onları içselleştirmediğimiz sürece birer hayalet düşünceden ibarettir. E, çok bunlardan bahsetmemizin nedeni farkında olalım ki bunların üstesinden gelelim, iyileştirelim, şifalandıralım ki frekansımız sağlıklı bir biçimde titreşsin. Biz de kendimize güzellikleri daha rahat bir şekilde çekelim diye bahsediyoruz. Dirençleriniz kısmında. Ee, arkadaşlar burada çok güçlü, tutkulu, coşkulu bir başlangıç yapmaya karşı direnç var. Yani hem korkularınızda belirli fırsatlara ulaşamama e, korkusu var ama e, eylemleriniz biraz e, limitli kalıyor olabilir. Yani geçmişte takılıp kalıyor olabilirsiniz, atalet içinde olabilirsiniz. Burada bir direnç var, bunun kırılması gerekiyor. Adaletli bir döngüye geçmek için kendinizle olan ilişkileriniz dahil, etrafınızdaki olan ilişkiler, tüm ilişki kategorileri, e, iş hayatınız, ev sahibiniz, işte burası çok geniş. Aile yaşamınız. E, ama burada dengeli ve ılımlı bir varoluş vardır her anlamda. Birey burada sakin bir şekilde dengeli kararlar alır e, ve bunları uygulamaya koyduğunda adaletli bir döngüye geçiş yapar. E, yani burada direnç var. E, sizi tutan nedir? Coşkulu, coşku dolu, eylem dolu, tutkulu, kök çakra bu. Ben varım, ayakların yere köklü bir şekilde basması, sağlam adımlarla varoluş sergilemek için yola çıkmakla alakalı bir direnç var. Kendinize, özellikle kendinize karşı ılımlı ve adil davranmakla alakalı bir direnciniz var. Korkularınız olabilir. E, zaten burada da belirli korkular var. Atalet içinde olabilirsiniz. Sorunların etrafından dolaşıyor olabilirsiniz. Bu direncin kırılması gerekiyor. Zaten burada yine kaya gibi bir cevap verilmiş. Artık odaklı bir biçimde, e, mantığı, duyguların yerine mantığı ön planda tutarak. Bu varoluş öyledir ki e, karar verir ve çok hızlı bir şekilde, yani ze- çok zekidir zaten, algılar çok açıktır. Keskin bir zihin yapısı ve kararlılıkla odağına doğru hızla ilerler. Ee, özgürleşmesi gereken ya da arınması gereken, sırtından atması gereken bir takım yükler varsa onları yolculuk sırasında sırtından atar. Yolu yolculuk sırasında keşfeder. Ee, bu tür bir atalete sahip değildir. Dikkat edin buraya arkadaşlar. Ee, karar verdiğinde dediğim gibi yolun çoktan yarısına ulaşmıştır. Burada fevri olun, işte e, oradan oraya savrulun anlamında değil ama odaklı bir biçimde E, çok hızlı değişiklikler de size doğru geliyor olabilir. Siz bu hızda ilerlediğiniz sürece, ama akıllı mantıklı bir hız var burada, özgürleştirici bir hız var. Artık bu sizin varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Çünkü bu hızla ilerlediğiniz ölçüde rüyalarınıza, hayallerinize kavuşmanız mümkün olacak gibi görünüyor. Yani bir miktar atalet var, manasız korkular var. E, ama güzellikleri, korktuğunuz güzellikleri tezahür ettirmeniz son derece mümkün. Yaşamınızda, genel yaşamınızda neyi kendinize doğru çekmek istiyorsanız, ne tür güzellikleri, e, kendinize inanın. Zor durumların sona eriyor olduğuna inanın ama varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi bu. E, buna inanç, bunu, bunu içselleştirmeniz gerekir nihayetinde. Eğer dediğim gibi korku, kaygı, vesvese gibi duyguların ön plana gelmesine izin verip atalet içinde olursanız burayı ıskalarsınız. Bunu istemiyorlar. Artık odaklı bir biçimde, özgür bir ruhla, fikirlere, ilhamlara açık olarak, e, algılar açık olarak hayallerinize doğru koşma zamanı sizin için. Çünkü onlara kavuşmanız an meselesi. Şimdi kariyer alanına gelince iki tane çok güçlü senkronizasyon var. Kendi gücünüzü sağlıklı, sevgiden gelen, e, burada ilahi güç vardır, burada dişil enerji vardır, burada birey e, kendisini eleştirip yerip dövmez, kendisine katı manipülatif davranmaz e, ve dahi karşısındaki insanlara da böylesi güzel bir güç vardır burada. Alanındaki tüm asilikleri iyileştirmiştir. Öfke, kin, korku, kaygı, vesvese, özgüven eksikliği, öz sevgi eksikliği. Burada aklınıza gelebilecek alanınızda asilik, ehlileştirip özgürleştirilmesi gereken tüm asilikler iyileşir burada ve sevgiyle ve bağışlayıcılığın gücüyle. Şimdi korkularınız bölümünde kariyer yaşamınızda e, böylesi güçlü bir, burada yaratıcı enerji var. Dişil enerji nasıldır? Doğurgandır, üretkendir, sevecendir, hoşgörülüdür. E, yani bu tür bir varoluş, böylesi güçlü bir varoluşla ilerleyememe korkusu kariyerde. E, şimdi burada zaten başka bir şeyler daha var. İki kart atladı. E, dirençleriniz bölümünde bakın burası biraz korkularınız bölümünü dengeliyor. Şimdi aşıklar kartı söz konusu olduğunda e, kalpten yapılan, kalpten nasıl anlatayım onu, nasıl e, yüreğinizin sesini dinleyerek bir takım kararlar vermeniz gerekir. Kendinizle gerçek bir yakınlaşma yaşamanız gerekir. Aşıklar olduğunda bu kendi kendimizle olan ilişkilerimizi, kendi hayrımız için e, vereceğimiz sağlıklı ve kalpten kararları e, içerir. Şimdi burada direnç var. Yani kariyer yaşamınızda Ee, sevmediğiniz bir şeylerle, kolektif okuma bu, sevmediğiniz bir şeylerle uğraşıyor olabilirsiniz. Kendinizi tam olarak e, bütünleşemiyor hissediyor ama hissettiğiniz bir kariyer alanında ya da bir o kariyer alanının şimdilik böyle bir e, alanında sıkışmış olabilirsiniz. Derlendiği zaman orada taşlar oturacaktır muhtemelen. E, ama burada inanç sıçraması kartı da var. Durun bakalım arkadaşlar şimdi sırasıyla. Bir kere burada dediğim gibi kariyer yaşamınızda dengeli bir takım sizinle, ruhunuzla, varoluşunuzla uyumlu olabilecek. Burada da bakın e, bireyin kendisine katı, manipülatif, eleştirel, mükemmelliyetçi, idealist e, tutumlar içerisinde olma hali çıkar negatifinde. E, buraya dikkat edin lütfen. Burada direnç var. Kendinize iyi davranın. E, çünkü burada da anlattığım gibi bağışlayıcılıktan gelen güç vardır ve korkularınızda esas gücünüzü açığa çıkaramama korkusu olduğu gibi buradaki dirençte de burayı destekleyici bir direnç var. Bunun aşılması gerekiyor. Yanı sıra e, istikrarla, kararla, adanmışlıkla e, yaşamınızdaki, kariyer yaşamınızdaki güzellikleri çok güçlü bir şekilde tezahür ettirebilecek bir in, e, kararlılığa, sorumluluk sahibidir bu varoluş. E, tek başına da çok güçlüdür. Sürüsüyle de bir araya geldiğinde e, müthiş dayanışmacıdır. Kolay lokma değildir ama burada kararlılık, istikrar, azim, e, adanmışlık. Burada bolluk bereketin te, tam anlamıyla beden bulmuş hali var. Yani kendi gücünüze karşı direniyor olabilirsiniz. E, ve bunu bu, yani biraz atalet var arkadaşlar burada. Artık kendi gücünüzü tam anlamıyla açığa çıkarmak, kendiniz için gerekli, dengeli, uyumlu, sizinle, e, kendi kendinizle ve kararlarınızla ve eylemlerinizle kariyer yaşamınızı bir bütün hissedebileceğiniz ve e, sorumluluk sahibi ve adanmışlıkla ilerlemeniz gerekiyor. Burayı, e, burası direnç. Dikkat edin bakın bu dirence. Zaten e, cevap olarak kendinize inanın. Yüreğinizin sesini dinleyin. Bakın burada da ne demiştim? Kalpten gelen seçimler yapmak. Yüreğinizin sesini dinleyin. Size keyif veren şeyler yapın. İnanamıyorum arkadaşlar. Bu ben şimdi şu an okuyorum. Şimdi bu da bir senkronizasyon. Ee, şimdi normal koşullarda bu e, fool, işte deli, çılgın, acemi filan diye geçen literatürde e, sıfır. Sıfır söz konusu olduğunda numerolojide seçim bireylere bırakılır. Olduğun yerde sayacak mısın, ileriye doğru gidecek misin? Ee, bir seçim yaptığınız ölçüde kalpten gelen seçimler olsun yalnız.
Yüreğinizin sesini dinleyin. Bu kadar senkronizasyon olur. Ee, çok büyük güzelliklere, sonsuz güzellik ihtimali vardır sıfır söz konusu olduğunda ve birinci döngüye geçersiniz buradan. Liderlik ve cesaret enerjisiyle bakın burada direndiğiniz döngüye bir, aslar bir biliyorsunuz. Daha adaletli bir döngüye, daha güzel bir şey bir döngüye kariyerinizde geçmeniz çok mümkün. E, lütfen az önce anlattıklarımı e, değerlendirin. Başa sarmak istemiyorum. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Bakın varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi kopuyor. E, burada e, başarı vardır. Kalıcı başarı, mutluluk vardır. Reputasyon yani tanınma, toplum tarafından tanınma potansiyeli açığa çıkar. Ama, ama bakın parantez denden içinde ama. Burada şans ve tesadüfle ilgisi olmayan bir başarı söz konusu. Birey gerekli denge çalışmalarını yaptığı için bu araç yalpalamadan, devrilmeden ileriye doğru hak ettiği başarı, mutluluğa doğru gidiyordur. Burada bu aynı zamanda son derece spiritüel bir kart. yedi. yedi ruhsal kavrayış, içe bakış. İç dünyanıza güzelce bakın. Neleri dengelemeniz gerekiyor kariyer yaşamınızda? Ee, kalıcı bir, hak ettiğiniz bir başarı, mutluluk enerjisi çıkar burada açığa. Size bu veriliyor. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi bu. Bir yerde sayıp duruyorsunuz. Gücünüzü tam olarak tezahür ettirememe korkusu ve sağlıklı kararlar alamama. E, e, ya işte anlattım, başa dönmek istemiyorum. Lütfen daha dirayetli, daha adanmış bir şekilde ilerleyin ve yüreğinizin sesini dinleyin. Kalpten seçimler yapın. Neleri dengelememiz gerekiyor? Bu başarı, bakın burada da tarotta olup olabilecek tüm yaşamın tüm alanlarını kapsayan ve elbette ki kariyerde, çünkü bu para onlusu. E, Ariel de bizi kariyer anlamında, bolluk, bereket, zenginlik anlamında destekleyen baş melektir. E, e, ama Ariel'in de en önemsediği konu ilahi yaratım boyutudur. Yani siz kendinizle uyumlu bir şey, gerçek anlamda uyumlu bir şey yaptığınızda e, bolluk, bereketin ilahi yaratım boyutunda sizinle buluşmasını sağlayan, size cesaret veren baş melek. E, burada e, projeleriniz, ya işte bütün ilişkileriniz, kariyeriniz, her anlamda bolluk bereket var burada. Bakın çok güçlü iki kart var burada. Bu sizin varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Lütfen manasız korkulardan arınıp şifalanın ve e, dirençlerinizi derleyin ki e, harika iki farkındalık seviyesi var burada. Bunlara kavuşun. E, hakkınız, hak ediyorsunuz. Çok seviyorum sizi. Bir dahaki okumada görüşmek üzere arkadaşlar.